Saygıdeğer egemenler, sevgili kardeşlerim. iki bin yirmi dört yerel seçimlerine kısa bir süre kaldı. Seçimlerin yaklaşmasıyla birlikte ekonomik sorunlar göz ardı edilmeye başlandı medyada. Siyaset daha ağırlıklı bir gündem. Belediyeler, seçimler konuşuluyor ama belediyelerden kadro bekleyen işçilerimizin sorunları görmezden geliniyor. Açlık sınırının altında asgari ücretle yaşamaya mahkum edilmiş milyonlarca insanımızın sorunları görmezden geliniyor. Emeklimiz açlığa ve yoksulluğa terk edilmiş, kaderine terk edilmiş emeklimizin sorunları görmezden geliniyor. Ana gündem yerel seçimler. Peki, o zaman yerel seçimlerle ilgili birkaç düşüncemi sizlerle paylaşmak istiyorum. Sevgili kardeşlerim, adayları sizin belirlemediğiniz bir seçim sürecine daha giriyoruz. Genel başkanların ve genel merkezlerin atadıkları adaylarla yapılacak olan şeyin adı seçim değil, seçtirmedir. Sevgili milletim, kardeşlerim, kendi belirlediğiniz adaylara değil, başkaları tarafından belirlenen adaylara oy vermenin adı seçim değil, seçtirmedir. Egemenlik kayıtsız şartsız millete aittir. Seçim sonuçlarını oy verenler değil, aday listelerini belirleyenler belirler. Ve bu aday listelerini siz yapmıyorsunuz. Bunu sizlere tekrar hatırlatmak istiyorum. Aday listelerini milletimiz yapmalıdır. Hangi partiden, hangi görüşten olursanız olun. Kendinize şu soruyu sormanızı rica ediyorum. Bu aday benim adayım mı? Bana sordular mı? Benim söz hakkım veya bir değerim, bir önemim var mı? Bizim demokrasimizin gerçek sorunu bu. O yüzden adayları milletin belirlemediği bir sistemin adı seçim değil, seçtirme sistemidir ve bu sistemi reddediyoruz. Şimdi bir de sonradan vatandaşlık verilen ne idüğü belirsiz milyonlar var. Türkçe dahi konuşamayan milyonlar. Aynı dili konuşmuyoruz, aynı ülkeye, aynı ideale sahip değiliz. Dün birlikte yaşamadık, gelecekte de sizinle birlikte yaşama iradesi göstermiyoruz. Ama yöneticilerimizi siz seçeceksiniz. Benimle beraber, bu milletin evlatlarıyla beraber aynı hakka sahip olacaksınız. Bu hak mıdır, hukuk mudur, adalet midir, vicdan mıdır, demokrasi midir? Reva mıdır bu millete? Bunu kimin niye yaptığını, bunun altyapısını kimlerin neden hazırladığını biliyoruz. A K P'nin işleri bunlar. Yıllardır yaptıkları, uzmanlaştıkları işler. Ya sizden rica ediyorum. Anlamanız için, milletimin bilgilenmesi için söylüyorum. Bunun adı siyaset değil, bunun adı ahlak, vicdan değil, bunun adı demokrasi değil, bunun adı adalet değil.
Buna siyaset mi diyeceksiniz? Eğer bunun adı siyasetse siyasetiniz batsın. Efendiler, vatan pahasına siyaset olmaz.